Aşağıda verilen kıyı tiplerinden hangisinde kıyı ile iç kesim arasındaki ulaşım zordur demiş arkadaşlar. Böyle bir durum olacaksa mesela şöyle deniz diyelim. Dağların kıyı çizgisine nasıl uzanması lazım arkadaşlar? Paralel uzanması lazım. Eğer dağlar kıyı çizgisine paralelse burada denizden iç kesime doğru ulaşım zor olur. Peki böyle bir durum hangi kıyı tipinde görülür? Dağlar kıyıya paralel uzanacaksa tabii ki bu boyuna kıyı tipinde görülür. Bu durumda cevabımız A seçeneği boyuna kıyı tipi olacaktır. Yukarıda verilen kıyı tiplerinin hangisinin oluşumunda buzullaşma etkilidir? Buzullaşma nerede etkilidir arkadaşlar? Kutuplara yakın olan yerlerde görülmesi gerekir. Yani eski buzul vadilerinin sular altında kalmasıyla ya da hörgüç kayaların etrafının sular etrafında sarılmasıyla oluşabilir. Bu durumda arkadaşlar fiyort kutuplara yakın olan yerlerde buzul vadilerinin sular altında kalmasıyla oluşur. Yine Skyre'da buzul vadilerinin olduğu yerlerde hörgüç kaya gibi kayaçların ada haline gelmesi durumunda meydana gelir. Yani bu durumda fiyort ve Skyre doğru cevabımız olacaktır. Haliç arkadaşlar gelgite bağlı olarak okyanus kıyısında meydana gelir. Dalmaçya kıyı tipi ise eski sıra dağların ada haline gelmesi şeklinde olur. Bunlarda da buzullaşma etkili değildir. Aşağıdaki görselde eski sıra dağların alçak kesimlerin sular altında kalması ve yüksek kesimlerin de adalar şekline, adalar şekline gelmesiyle oluşan bir kıyı tipi verilmiş. Bu kıyı tipinin adı nedir diye sorulmuş arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. Burada baktığımızda D seçeneğinde bulunan arkadaşlar Dalmaçya kıyı tipi olacak. Çünkü Dalmaçya kıyı tipi anlatıldığı gibi eski sıra dağların etrafını sularla çevrilmesi ve ada haline gelmesiyle oluşur. Türkiye'de Antalya'nın batısında Kaş Finike arasında, dünyada ise Adriyatik yani Hırvatistan kıyılarında bu kıyı tipi görülür. Kaya öğretmen öğrencilerine kıyı tipleri hakkında bilgi verdikten sonra öğrencilerden kıyı tiplerine birer örnek vermelerini istemiş. Öğrencilerden Mutlu, boyuna kıyı tipi dağların kıyıya paralel olduğu yerlerde görülür demiş. Doğru demiş arkadaşlar. Sevgi Ege'de ada çok olduğu için Dalmaçya kıyı tipi görülür demiş. Burada bir hata yapılmış. E, Sevginin dediği yerde bir kısmı doğru. Hangi kısım doğru arkadaşlar? Eski sıra dağların adalar haline gelmesine Dalmaçya kıyı tipi diyoruz. Ama her ada Dalmaçya kıyı tipi demek yanlıştır. Burada bu hata yapılmış. Mesut, soğuk iklimlere yakın yerlerde fiyortlar görülür. Doğru. Özellikle Norveç çevresinde yaygındır. Barış, eski akarsuların deniz altında kalmasıyla haliç oluşur demiş. Deniz altında kalması değil, haliç gelgite bağlı olarak oluşan bir kıyı tipidir. Bu durumda hangileri doğru arkadaşlar burada? Mutlu ve Mesut doğru cevap olacak. Yani cevabımız Mutlu ve Mesut olacak. Güzel de bir cevabımız olmuş.
Yukarıda oluşumları verilen kıyı tipleri için aşağıdaki hangisi söylenemez? Birincisine baktığım zaman eski akarsu vadisi sular altında kalmış ve okyanus olduğunu görüyoruz. Muhtemelen burası arkadaşlar Haliç'tir diyoruz. Burada sıra dağlar var. Sıra dağları etrafı da denizlerle çevrilmiş. Muhtemelen burası da arkadaşlar Dalmaçya kıyı tipi eski sıra dağlarının ada haline gelmesiyle oluşmuş. Bir numaralı kıyı tipinde gelgit genliği fazladır. Doğru. İki numaralı kıyı tipinde dağlar kıyı çizgisine paralel uzanır. Doğru. İki kıyı tipi de ülkemizde görülür demiş arkadaşlar. Dalmaçya Kaş Finike arasında görülür. Ancak ülkemizin okyanusa kıyısı olmadığı için Haliç görülmez. Cevabımız C seçeneği olacak. Diğerlerine de bakıyorum. iki numaralı kıyı tipinde eski sıra dağlar adı haline gelmiş. Doğru. iki numaralı kıyı tipi Akdeniz'de görülür. Özellikle Antalya'nın batısında Kaş Finike arasında görülür. Dalga aşındırmasıyla oluşan kıyıdaki dik yamaçlara yalı yar ya da falez adı verilir. Aşağıdaki kıyı tiplerinden hangisinde yalı yar oluşumu daha fazla? Yalı yar için arkadaşlar dalganın nasıl olması lazım? Güçlü olması lazım. Bunun için de kıyının biraz daha düz ve dalganın kolayca orayı dövmesi gerekiyor arkadaşlar. Bu yüzden dalga aşındırma şekli olan falez arkadaşlar yaygın olarak boyuna kıyı tipinde görülür. Hatta bu yüzden Türkiye'de falez Karadeniz ve Akdeniz'de fazladır. Hatta ülkemizin Doğu Karadeniz'de falez daha bir yaygındır arkadaşlar. Bir metin verilmiş, sorumuza bakıyoruz. Bu dünyada mutlaka yapılması gerekenlerden biri de Norveç kıyılarında gemi ile gezmektir. Gemi turuna başlamadan önce mutlaka fotoğraf makinesini ya da kameranızı yanınıza alın. Çünkü gördükleriniz karşısında da büyülenecek ve gördüğünüz her şeyi kayıt etmek isteyeceksiniz. Norveç'e seyahat plan-, planınız varsa özellikle Haziran ve Temmuz aylarını tercih etmelisiniz. Sıcaklığın her mevsim düşük olduğu ülkenin kuzeyinde soğuk havanın etkisini kolayca hissedebilirsiniz. Yüksek dağların arasında yemyeşil ve uzun çamların arasında soğuk suların üzerinde hareket ederken birbirine yıkılmamak için dayanmış üçgen çatılı tarihi evleri de göreceksiniz. Bir de Norveç'e varmışken geyik kebabı ve balık yemeği de ihmal etmeyin. Bu büyülü ortamda günün bitmesini hiç istemeyeceksiniz. Bu dile, bu dilediğiniz de kabul olacaktır. Çünkü bu aylarda Norveç'in kuzeyinde gün bitmeyecek. Saat gece bir olduğunda bile hala havanın aydınlık olduğunu göreceksiniz diye güzel bir metin verilmiş. Hangi kıyı tipi arkadaşlar? Norveç olduğuna göre, soğuk dediğine göre o zaman burada eski buzul vadilerin sular altında kalmasıyla oluşan vadiler, yani cevabımız fiyort olacaktır.
Metinde geçen ifadeye baktığımız zaman arkadaşlar, gece yarısında bile Norveç'in kuzeyinde havanın aydınlık olduğunu görebilirsiniz demiş. Buradaki metne göre ben okumayacağım. Oradakileri siz okuyabilirsiniz. Zaten aklınızdadır da. Yörüngenin elips biçimde olması bu mevsim sürelerini etkiler olmadı arkadaşlar. Yani gece ve gündüz sürelerinin değişmesi, hatta kutuplara yakın olan yerlerde yirmi dört saat gündüz ya da gece yaşanması eksen eğikliği ile alakalı. Burada ikinci öncülümüz olacak. Dünyanın günlük hareketi etkilemez. Dünyanın yıl içerisindeki hareketi ve eksen eğikliğine bağlı olarak gece ve gündüz süreleri değişir. Bu durumda cevabımız sadece iki, yani cevabımız B seçeneği olacaktır. Hikayede şu anlatılmış arkadaşlar. Yıl boyunca Kanada'da sıcaklığın düşük olduğu söylenmiş. Soruda da demiş ki bu durumun temel nedeni nedir? Yani yıl boyunca Norveç neden soğuk? Norveç'in yerini hatırlarsanız arkadaşlar nereye yakın? Kuzey kutbuna yakın yerler. Yani enlem etkisi ya da dünyanın şeklinden dolayı kutuplara yakın olduğu için sıcaklık yıl boyunca düşüktür diyeceğiz. Ortalama yükselti demiş, olmadı. Kuzey yarımkürede olması, kuzey yarımkürede olmasından ziyade kutuplara yakın olması demesi gerekir. Dağlık engebeli olması etkili değil. Güneş ışınlarının yıl boyunca eğik açılarla gelmesi, işte cevabımız D seçeneği olacak. Y-, e, Norveç'in bulunduğu alan kutuplara yakın olduğu için arkadaşlar yıl boyunca güneş ışınları eğik açıyla alır. Bu yüzden de sıcaklık ortalaması düşüktür. Yukarıdaki yerlerde görülen kıyı tipleri aşağıdaki hangisine doğru verilmiş diye bir öncüllü soru. Hırvatistan'da Adriyatik kıyıları kenarında arkadaşlar, hatta buraya tarihte Dalmaçya kıyıları da derler. Eski sıra dağların ada haline gelmesi şeklinde oluşan kıyılar görülür. Ukrayna'nın Odessa yani Karadeniz kıyılarına denk gelir arkadaşlar. Burada ise alçak kıyılardan dolayı limanlı kıyı tipimiz görülür. Kuzeybatı Avrupa'da akarsu ağızlarında oluşan kıyı tipi demiş. Burada da okyanustan dolayı gelgit bulunur. Yani orada da haliç görülür. Bu durumda cevabımız ne olacak arkadaşlar? Boyunayı sildik. Yani Dalmaçya olacak, limanlı olacak. Şöyle gösterecek olursak ve haliç olması gerekiyor. Yani bu durumda cevabımız B seçeneği olacaktır. Yukarıda verilen kıyı tiplerinin hangilerinin oluşumunda dağların etkisi vardır? Dalmaçya kıyı tipi eski sıra dağlarının ada haline gelmesi, o zaman daha etkili. Boyuna kıyı tipi dağların kıyıya paralel olduğu yerlerde, enine kıyı tipi ise dağların denize dik uzandığı yerlerde görülür. E bu durumda üç kıyı tipinde de dağların etkisi bulunmaktadır. Cevabımız bir, iki ve üç E seçeneği olacaktır.
Yukarıda verilen kıyı tiplerinden hangilerinin oluşumunda gelgit genliğinin fazla olması etkilidir? Gelgit, gelgit genliği arkadaşlar nerede görülür? Okyanusa kıyısı olan yerlerde görülür. E bu durumda okyanusun hareketine, daha doğrusu gelgite bağlı olarak kıyılarda aşınma olur. Bunlar da nedir arkadaşlar? Haliç ve Vat tipi dediğimiz kıyı tipleridir. Bu durumda cevabımız iki numara Haliç, dört numara ise Vat olacak. Cevabımız D seçeneği olacaktır.